iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası elemeleri E grubunda A Milli Takım, on beş Kasım Cumartesi günü Bursa'da Bulgaristan ile karşı karşıya gelecek. Atatürk Spor Kompleksi Matlı Stadında saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak karşılaşma öncesi Bulgaristan'ın yirmi beş kişilik aday kadrosu açıklandı. Teknik direktör Alexander Dimitrov tarafından belirlenen kadroda şu oyuncular yer alıyor. Kaleci, Dimitar Mitov, Aberdeen F C, Alex Bozev, Sokak Slavia Prag, Dimitar Evtimov, F C Botev Vratsa. Defans, Petko Hristov, Spezia, Atanas Çernev, C F Estrela da Amadora, Christian Dimitrov, P F C Levski Sofia, Rosen Bozhinov, Royal Antwerp F C, Anton Nedyalkov, P F C Ludogorets bin dokuz yüz kırk beş, Martin Georgiev, P F C Slavia Sofia, Viktor Popov, Korona Kielce, Christian Petrov, S C Heerenveen. Orta saha, Ilya Gruev, Leeds United, Filip Krastev, Oxford United, Andrian Kraev, Hapoel Tel Aviv F C, Christian Stoyanov, P F C Slavia Sofia, Stanislav Shopov, N K Osijek, Ivaylo Çoshev, P F C Ludogorets bin dokuz yüz kırk beş, Ivan Yordanov, P F C Ludogorets bin dokuz yüz kırk beş. Forvet, Marin Petkov, P F C Levski Sofia, Radoslav Kirilov, P F C Levski Sofia, Georgi Rusev, C S K A bin dokuz yüz kırk sekiz, Zdravko Dimitrov, Bodrum F K, Kiril Despodov, P O K F C, Martin Minchev, K S Krakovia, Vladimir Nikolov, Korona Kielce.